Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Tadı çok hafif, pratik ve çaylarınızın yanına yakışacak elmalı tart tarifiyle geldim. Evde birkaç elmanız varsa bu tarifi deneyebilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. Derin yoğurma kabına 2 yumurta kırıyorum. Üzerine 200 gram şeker ekleyip bir spatula yardımıyla karıştırdım. 160 gram oda sıcaklığında tereyağı, 500 gram un, 1 çay kaşığı kabartma tozu ve yaklaşık yarım limon kabuğu rendesi ekleyip biraz spatula yardımıyla karıştırdım. Bu aşamaya kadar videomu izleyip beğendiyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Daha sonra elimle yoğurdum. Hazır olan hamurun üzerini streç folyo ile kapatıp buzdolabına bıraktım. 15 dakika dolapta bekletirken içini hazırlamaya başlayalım. 5 adet elma kullandım. Kabuklarını soyup küçük parçalar halinde doğradım. Bir tencereye alıp üzerine 4 yemek kaşığı şeker ilave ettim. 1 çay kaşığı tarçın, kabuğunu rendelediğimiz limonun yarısının suyu ve 4-5 adet karanfil ekleyerek orta ateşte pişirelim. Arada karıştırdım. Aromanın eşit dağılabilmesi için. Fazla pişmesine gerek yok arkadaşlar. Çünkü daha sonra fırında da hamurla birlikte pişecek. Buzdolabında 15 dakika dinlendirdiğim hamuru ikiye bölüyorum. Bir parçayı alta, diğerini üst kısma kullanacağım. Bu aşamada fırını 175 derecede çalıştıralım. İlk parçayı elimle biraz genişlettikten sonra oklava yardımıyla kelepçeli kalıbın büyüklüğüne göre açıp alt taban olarak yerleştiriyorum. Elimle kenar kısımlarını yükselttim. İçerisine elmalı içi ekliyorum. Elmaların pişme kıvamını bu aşamada rahatlıkla görebilirsiniz. Spatula ile eşit miktarda dağıttım. Aynı yükseklikte olması için kenarlarda 1 santimetre boşluk bıraktım.
Diğer kalan hamur parçasını isterseniz aynı şekilde oklava yardımıyla açıp üzerini kapatabilirsiniz. Ama ben farklı yapmak istediğim için el yardımıyla küçük parçalar yaptım. Elmaların üzerine serperek kapattım. Kenar kısımlarını parmak yardımımla hafif hafif bastıracağım şimdi. Dilimlerken zorluk yaşamayalım tüm bir parça çıkması için. Bu şekilde kenar kısımları alt tabanla birleşmiş oldu. Yani elmalarımız tamamen tartımızın içinde kaldı. 175 derecede ısıttığımız fırında 25 dakika pişirdim. Kelepçeli kabın çerçevesini çıkarıp servis tabağına alıyorum. Üzerine pudra şekeri serptim. Bu tarz turtalarda pudra şekeri kullanmayı çok seviyorum. İçini ve görünüşünü göstermek için büyük bir dilim kesiyorum. Eğer zamanınız varsa bir gün bekletip yiyebilirsiniz. Bu şekilde hamur kısmı tam anlamıyla kıyır kıyır oluyor. Ben her zaman pasta ve kurabiyeleri bir gün önceden yapıyorum. O zaman tatları, aromaları daha hoş olduğunu düşünüyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.